Ankara'ya özgü en lezzetli kültürlerden biri Aspava'dır. Aspava'nın içeriği ve lezzetini kalitesiyle birlikte yaşatan Şimşek Aspava Mithat Paşa'nın hikayesini Fatih Şimşek'ten dinliyoruz.
Değerli izleyenler, 10 yılı aşkın süredir gıda sektöründe faaliyet gösteren bir isim Fatih Bey bizlerle birlikte. Öncelikle sizleri tanıyalım ve sektöre nasıl girdiniz, ne zaman girdiniz dinleyelim.
Merhabalar, ben Fatih Şimşek. Şimşek Aspava Mithat Paşa'nın işletmecisiyim. Sektöre 10 yıl önce girdim. Babam zaten uzun süreler, 40 yılı aşkındır bu işlemi yapıyordu. Aspavacıydı zaten kendisi. Ondan devraldım diyebiliriz.
Şimdi çok eski ve çok köklü bir markadan bahsediyoruz. Ankara dediğimizde aklımıza ilk gelen marka da diyebiliriz hatta. Aspava'dan, Aspava kültüründen bahsedelim mi önce?
Tabii ki Aspava'nın anlamı Allah, sağlık, para, afiyet versin, amindir. Ankara'da bir Aspava kültürü vardır. Bizler 1968'den beri bu işi yapıyoruz. Şimşek Aspava Mithat Paşa olarak. 1963'te Mahmut Atalay kurucusu Aspava'nın. 1968'de Mustafa Şimşek, Cemal Şimşek, Celal Şimşek, Veysel Şimşek aynı hizmete gönül bağıyla devam ediyorlar. O günlerden bugüne devam ediyoruz.
Şimdi biz Şimşek Aspava Mithat Paşa'dayız. Burası ile ilgili şunu söyleyebilirim öncelikle, oldukça kalabalık. Hatta arkadan belki izleyicilerimize sesler bile yansıyordur. Bura neden bu kadar kalabalık? Öncelikle bunu öğrenmek istiyorum.
Tabii ki size şöyle bahsedeyim. Bizim ikramlarımız var. İkramlarımız 10 çeşit ve sınırsız. Vatandaş, müşterilerimiz, misafirlerimiz dilediği kadar tüketebiliyorlar. Ve fiyatlarımız çok uygun. Yani bugün bir hamburger fiyatına, bir zurna dürüm fiyatına bizim lezzetlerimiz var. Aynı zamanda ikramlarımız da sınırsız olduğu için ve yemekler lezzetli olduğu için, damak tadını hitap ettiği için insanlarımız sağ olsunlar tercih ediyorlar. Var ettiler, var olsunlar diyoruz. Bu şekilde.
Şimdi biz daha yemekleri tatmadık ama şunu söyleyebilirim, çok zor bir röportaj bizim için. Hem hazırlanma aşamasında hem de şu an burada sohbet ediyorken mis gibi kokular geliyor. Ayrıca zaten sizler de göreceksiniz ki önümüzde müthiş yemekler de bulunuyor. Evet, yemeklerin lezzeti çok önemli ama ben şunu da merak ediyorum, bir vatandaş, tüketici olarak mutfakta nelere dikkat ediyorsunuz? Hijyen çok önemli. Gıda sektörü gerçekten bıçak sırtı bir sektör.
Kesinlikle. Çok haklısınız. Biz buna çok dikkat ediyoruz. Nasıl dikkat ediyoruz? Gerekli eğitimler alıyoruz. Gerekli eğitimleri aldırıyoruz. Hem kendimiz hem personelimiz haftada bir, bazen ayda bir, yere geliyor her gün. Bazı eğitimlerimiz var bizim. Kendimize özel, kendimize has, kendi rutinlerimiz var. Bu eğitimleri hem alarak hem de uygulayarak Bu şekilde yolumuza devam etmeye çalışıyoruz.
Şunu merak ediyorum. Mutfakta hem hijyen noktasına ne kadar değer veriyoruz, önem gösteriyoruz, hem de ürünleri seçiyorken nelere dikkat ediyoruz?
Bizler asla kaliteden ödün vermiyoruz. Yani 1968'den günümüze biz asla bu işi ticari olarak da görmüyoruz. Çünkü zaten ticari olarak düşünürsek bu işe bir gönül vermek gerekiyor. Yani 10 çeşit ve sınırsız ikramlardan bahsediyoruz. Bunlar kolay şeyler değil. Uygulaması çok zor. Bir gönül işi bu. Bu işi de biz elimizden geldiği kadar da titiz bir şekilde yapmaya gayret gösteriyoruz, çabalıyoruz. Yemediğimizi asla yedirmiyoruz. Zaten bizim vatandaşımızla, misafirlerimizle bu tip bir şey söz konusu bile olamaz.
Kesinlikle kendi eşimize, kendi çocuğumuza yedirmeyeceğimiz şeyleri işletmeci olarak müşteriye de vermemeliyiz.
Tabii ki. Artık müşterilerimizle, misafirlerimizle dost olduk, ahbap olduk yani. Öyle söyleyeyim size.
Peki şunu merak ediyorum. Şimşek Aspava Mithat Paşa'da en çok neler tercih ediliyor? Çünkü bak şundan da bahsetmek istiyorum. Bakıldığında sakin bir lokasyondayız.
Evet.
Neden bura bu kadar yoğun? En çok hangi ürünler sebebiyle bu yoğunluk oluyor?
Yani bu da sondan başlayayım isterseniz. Neden bu kadar yoğun? İnsanlar bizi neden çok tercih ediyorlar? Dediğim gibi kaliteden biz asla ödün vermiyoruz ve sıcak sunum yapmaya çalışıyoruz. Uygun fiyatlı olmaya çalışıyoruz. İkramlarımız gerçekten sınırsız. Vatandaşlarımız dilediği kadar tüketebiliyorlar. Biz bunu uyguluyoruz. Yani bunun normalde aslında uygulamasında bir problem vardır her zaman. Bütün işletmelerde biz bunu çok nizami ölçüde sağlamaya gayret gösteriyoruz. Ve lezzetlerimiz hem sıcak servis, sunum olsun, SSK'mız Aspava'nın olmazsa olmazıdır. Soslu, soğanlı, kaşarlı dürüm. Bunları lezzetli bir şekilde yaptığımız için bizim misafirlerimiz de tercih ediyorlar diyebilirim.
Menümüzden biraz daha bahsetsek. Buraya gelen müşteriler, vatandaşlar neler bulabiliyor?
Karışık ızgara, kıymalı pide, SSK, Şimşek İskender mesela. Şimşek İskender bize özel bir İskender'dir. Çok tercih ediliyor son zamanlarda. Pide, döner, kebap çeşitlerinin hemen hemen hepsi var diyebilirim.
Sevgili izleyenler, aslında şöyle bir durum söz konusu. Yeni bir kültürü oturtmuş da sayılırsınız diyebiliriz. Sınırsız ikram çok iddialı. Bundan biraz daha detaylı olarak bahsedelim mi?
Biz 1968'den günümüze aslında bu şekilde devam ediyoruz ama son yıllarda özellikle bunu işletmeler de çok dikkatini çekmiş olacak ki bugün ikramın iyisini bilmeyen işletmeler sınırsız ikrama geçtiler. İşini çok güzel yapanlara baş tacı, işini güzel yapan ustalarımız baş tacı. Bu da bize gurur veriyor aynı zamanda. Takip edilmek güzel bir duygu. Burada kazançlı olan vatandaşımız aslında. Biz sınırsız ikrama devam ediyoruz ama bütün işletmelerde sınırsız ikrama geçince bir rekabet oluşuyor. Bu da vatandaşı yarıyor tabii ki. Biz bundan dolayı çok mutluyuz. Yani bizim vatandaşımız kalitelisini yesin, iyisini yesin, uygun fiyatlısını yesin. Bunda da istediği kadar yesin ve bunda da öncü olmak bize çok gurur veriyor açıkçası.
Ve istediği kadar yesin. Gerçekten bir konuda öncü olmak, hele ki gıda sektörü gibi birçok kuralları oturmuş, yerleşmiş bir sektörde öncü olmak büyük bir başarı.
Veda etmeden önce eklemek istedikleriniz var mı? Dinleyelim.
Tabii ki bizler 1968'den günümüze fark ve tarz sunmanın gururuyla hizmette öncü ve lider olduğumuzu düşünüyoruz. Vatandaşlarımız da bunu zaten bize sürekli hissettiriyorlar. Misafirlerimiz bunu sürekli hissettiriyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Var ettiler, var olsunlar diyoruz. Bizler Mithatpaşa Caddesi'ndeyiz. Hepinizi bekleriz diyoruz.
Şunu söylemek istiyorum ki kişi işinden ve kendinden emin olunca bir özgüven geliyor ve bahsederken gözleri parlayarak bahsediyor kendisinden ve işinden. Siz de az önce bize bunu tekrar sergilemiş oldunuz.
Çok teşekkür ederim.
Bizler de size sohbetinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, bizler sizin yerinize de burada Mithatpaşa'dan buradaki bütün yemekleri tüketeceğiz. Güncel Piyasa ekibi olarak bunu belirtmek istiyorum öncelikle. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.